Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine hem küçüklere hem de büyüklere uyarlanabilecek bir masal seslendirelim. Bir serçe varmış, buğdaylar yeşerirken kendisine bir yuva yapmış. Her gün birer yumurta yapıp üzerine yatmış. Bir süre sonra yavruları yumurtadan çıkmış ama bir türlü uçmayı öğrenememişler. Serçe bundan dolayı biraz düşünceliymiş. Yiyecek aramaya giderken yavrularını sık sık uyarırmış. Aman yavrularım, gözünüzü dört açın. Yarın tarla sahibi gelince kulak verip dinleyin. Ne konuştuklarını öğrenin. Biz de ona göre davranalım. Serçe gidince tıpkı söylediği gibi tarla sahibi ve oğlu gelmiş. Oğluna dönüp, "Tamam, buğdaylar olgunlaşmış. Bugün git komşulara haber ver. Babam ekinleri biçmek için sizleri imeceye çağırıyor de. Yarın erkenden orakları al- alıp gelsinler," demiş. Serçe yuvasına dönünce yavrularının telaş içinde olduğunu görmüş. "Ne oldu? Çiftçi neler söyledi?" diye sormuş. "Komşularına haber verdi, yarın sabah yardıma gelmelerini söyledi," demiş yavrular. Serçe, "Öyleyse hiç korkmayın," demiş. "Yer değiştirmemiz için daha vakit var. Yarın gene dinleyin bakalım ne konuşacaklar." Ertesi gün serçe gene yiyecek toplamaya gitmiş. Tarla sahibi gene oğluyla birlikte gelmiş. "Ekinler çok olmuş. Artık bu halde bekletemeyiz. Gördün mü komşuların bize ettiğini? Git bari akrabalara haber ver. Yarın sabah erkenden burada olsunlar." Yavrular bu defa daha çok korkmuşlar. Anneleri gelince her şeyi anlatmışlar. Serçe gene aldırmamış. "Siz rahatınıza bakın," demiş. Yemlerini yiyip uyumuşlar. Ertesi gün serçe gene gün doğmadan yiyecek toplamak için yola çıkmış. Bir süre sonra çiftçi oğlu ile gelmiş. Gelip gidenin olmadığını görünce oğluna dönmüş. "Biz hata ettik oğlum," demiş. "Komşuya, akrabaya güvenmeyecektik. Dostun, akrabanın da en iyisi insanın kendisidir oğlum. Bunu hiç unutma. Yarın çoluk çocuk orakları alıp işe kendimiz girişelim. Ne zaman biterse bitsin, işin en iyisi bu," demiş. Akşam yuvasına dönen serçe bu haberi alınca, hmm, şimdi iş ciddi. Hemen açalım kanatları," demiş. Yavrularını peşine takıp terk etmiş yuvasını. Hani ne derler, insanın dostu da kendisidir, düşmanı da. Önce insan kendine güvenmeli. Gökten üç elma düşmüş, biri masalı yazanın başına, biri okuyanın, biri de bu masalı dinleyenlerin başına. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.